Evet, 7. adım nihayet sonuçlandırma. Son adımımız. Toplantıyı sonuçlandırma. Şimdi toplantımızı bitirdik. Her türlü soruyu da cevaplandırdık. Ne gelecek cevap karşımıza? 3 cevap gelecek değil mi? Bu 3 cevaptan biri gelecek. Hiç ıska yok yani, bakıyorsunuz. Ya evet diyecek, ya hayır diyecek ya da bir düşüneyim diyecek. Peki ne yapacağız böyle bir durumda? Zaten unutmayın, itiraz ilgidir. İnsanlar eğer bir şeylere itiraz ediyorsa ilgileniyordur. Ama <laughs> itiraz ediyorsa, soruyorsa öğrenmek istiyor. Bir şeyle kafasındaki soru işaretlerini çözmeye çalışıyor demektir. Evet diyorsa ne yapıyoruz? Hemen kaydını açıyoruz arkadaşlar. Hemen oturuyoruz, vakit kaybetmiyoruz. Bir şeyleri ertelemeyin. Mutlaka 48 saat içerisinde bunları sonlandırıyor olmamız gerekiyor. Hatta kaydı hemen orada beraberken açıyoruz. Mutlaka katalog bilgisi oluşturuyoruz. Hemen yanımızdaki kataloğu kendisine bırakıyoruz. Hatta ben dijitalden de biliyorsunuz kataloğumuz var. Onu da iletiyorum. Dijitalden birilerine göndermek istersen şehir dışında, uzakta birilerine lazım olur diye. Hatta çalışma yapılmış bir katalog var dijital. Elimizde onu gönderiyorum. Diyorum ki bunu lütfen sana vermiş olduğum kataloğun üstünde yaz. Siparişini oluşturuyoruz. 48 saat içerisinde siparişini verin. Öyle. Ve devamında siparişini girdikten sonra da kargo takibi yapıyoruz. Kolini birlikte açıyoruz. Çünkü her açtığı koli ürün nasıl sulandırılıyor, nasıl kullanacak, nerede kullanacak, ne yapacak, bunları da o süreçte anlatıyor olmamız lazım. Peki bir düşüneyim. Ne yapıyoruz bir düşüneyim? Mutlaka materyaller bırakıyoruz yine. Katalog bırakıyoruz. İkinci görüşme tarihi belirliyoruz. Peki hayır diyenler, hayır diyenler de ürün kullanıcısı oluyor. Şunu da unutmayın. Benim de olduğu gibi şimdilik hayır o. Sonsuza kadar hayır değil, bunu unutmayın. Bir kere hayır dedi diye bir daha aklınızdan sakın kişileri silmeyin. Çünkü dönüyor dolaşıyor, aklı başına geliyor. Bir gün benim gibi <laughs> hayır evete dönüyor arkadaşlar. Onun için takiplerimizi hiç bırakmıyoruz. Ürünler konusunda sürekli sürekli iletişimde oluyoruz. Sürekli bilgilendirmeler yapıyoruz. Evet, son.